Düzenli kent, kaliteli hizmet, mutlu Gemlik. Gemliğin dört bir yanında her geçen gün bir okul binası, bir ibadethane, bir sağlık tesisi, bir spor tesisi ve nihayetinde ailelerin mutlulukla yaşayabilecekleri konutlar inşa ediyoruz. Evet.
Sayın Bakanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Vekilim hoş geldiniz. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Abi nasılsın? Hoş geldin.
Bursa'mızın gururu,
Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun.
Başbakan Yardımcımız Sayın Hakan Çavuşoğlu. Cihatlı Mahallesi Toplu Konut 4. Etap Temel Atma törenimizde sizlerle beraber olmaktan son derece onurlu ve gururluyuz.
AK Parti'mizin çok değerli il başkanı, çok değerli Büyükşehir Başkan Vekilimiz, çok değerli kaymakamımız, Orhangazi'mizin çok kıymetli belediye başkanı, AK Parti'mizin değerli ilçe başkanı, protokolümüzün kıymetli mensupları, çok değerli hemşehrilerim, basınımızın güzide temsilcileri, böylesine güzel bir günde bizleri yalnız bırakmayarak teşrif ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Başbakan Yardımcım, insan ister istemez nereden nereye diyor. Çünkü 6 yıl öncesinde biz bu görevi devraldığımızda çalıştırmış olduğu işçisine ücretini ödeyemeyen bir belediye, icralık bir belediye, kasası boş ama borcu da eski parayla trilyonları aşan bir belediyeydi. Ama hamdolsun bugün durum çok farklı. O dönemde asfalt atmak için ihaleye çıkıyoruz. Hiçbir müteahhit ihaleye girmiyor. Çünkü diyor ki ihaleye girsem, asfaltı atsam para alamayacağım. Esnafımız belediyeye mal vermiyor.
Ve her şeyiyle eli kolu bir belediye. Ama hamdolsun bir söz var ya, at binenin, kılıç kuşananın. Çalıştırdığı işçiye borcunu ödeyemeyen bir belediyeden bugün 1400 konutun tamamını kendi imkanlarıyla yapan bir belediyeye geldik.
Tahmin ediyorum oturanların en büyük arzularından bir tanesi Gemlik'te bu tepelere, bu yamaçlara bakıp buralarda evimiz olsa isteği ve arzusudur. Bu az önce başkanın verdiği rakamdan bu anlaşılıyor. 1400 yapılıyor. 17.000 talep var. Havadar, manzarası güzel, etrafı yeşil. Ama bunun ötesinde bir şey var tabii ki. Sayın Başbakan Yardımcı, ülkemiz çok yönlü tehdit altında olmayı sürdürüyor. Pek
İçimizden biri, ana muhalefet partisinin bir milletvekili, daha önce genel başkan yardımcılığını yapmış bir zat, bizim silahlı insansız hava araçlarımızla ilgili olarak bir tezvirat ortaya atıyor. Kimin ağzıyla konuşuyor? Kandil'in ağzıyla konuşuyor. Kimin için konuşuyor? Kandil'deki ve teröristler için konuşuyor. Kime mesaj gönderiyor? Bizim mücadelemizden rahatsız olan Batılılara mesaj gönderiyor. Ne beklersiniz peki? Bir siyasi parti olarak bunu ciddiye alarak bu adamla ilgili olarak disiplin mekanizmalarının başlatılmasını bekler misiniz, beklemez misiniz? Beklersiniz. Peki bu partinin siyasi lideri Kemal Kılıçdaroğlu ne yapıyor? Hiçbir şey olmamış gibi adeta onun bu sözlerini destekleyecek mahiyette televizyon ekranlarında milletimizin gözünün içine baka baka bu hainliği, bu ihaneti gösterebiliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Sayın Kılıçdaroğlu FETÖ ile ağzını açtığında, FETÖ ile ilgili ağzını açtığında FETÖ ağzıyla konuşuyor. PKK ile ilgili bir şey söylediğinde PKK ağzıyla konuşuyor. Biraz evvel söyledim. Dün de bir platformda söyledim. Değerli kardeşlerim, biz yerli ve milliyiz. Biz yola çıkarken ve ondan sonra yapmış olduklarımız icraatlarımızla milletin derdiyle dertlenen bir partiyiz. Milletin derdiyle dertlenen kadrolarız. Ama bugün karşımızdaki Cumhuriyet Halk Partisi özellikle son dönemde yapmış olduklarıyla beraber terör örgütlerinin derdiyle dertlenen, terör örgütlerinin işini kolaylaştırmaya çalışan bir politikayı izliyor.
Mübarek etsin. Allah mahcup etmesin. Haydi bakalım. Hadi bastık bastık. Bismillah bastık. Ses gelmedi ama.
Açıldı mı?
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Gemlik'in en çok ziyaret edilen haber ve yaşam portalı GemlikLife artık cebinizde. Google Play ve App Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz.